Kanada şifa otu Erigeron canadensis. Doğada yabani olarak büyüyebilen ve yaklaşık 1 metreye kadar boylanabilen şifalı bir bitkidir Kanarya şifa otu. Asteraceae familyasındandır ve tek yıllıktır. Otsu bir özellik göstermektedir. Bu bitkiye halk arasında pire otu veya şifa otu da denmektedir. Bahçe ve ormanlarda, yol kenarlarında, duvar diplerinde ve döküntü yerlerde sıklıkla yetişir. Salkım şekilli çiçeklerin renkleri sarımsı beyazdır. Haziran-Ekim ayından itibaren bu bitki çiçeklenmeye başlar ve tohumla çoğalır. Bitkinin şifalı özelliği olarak ağrı kesici, yaraları iyileştirici, romatizmal hastalıklara karşı tedavi edici ve yine idrar söktürücü özelliği bulunmaktadır. Bitki kurutulduktan sonra çiçek ve yaprak kısımları bir bardak kaynar suda 5 dakika bekletilerek şifalı çayı yapılmaktadır. Çayının en önemli özelliği ise iç kanamaları durdurma özelliğinin olmasıdır.